Mart 2008 tarihinde platin 2251 dolar ile zirvesini bulduğunda altının fiyatı yalnızca 1031 dolardı. Platin %218 oranında daha değerliydi. Aradan geçen yaklaşık 20 yıl içerisinde altın 3667 dolara yükselirken platin günümüz itibariyle 1392'ye geriledi. Aralarında altın lehine %264'lük bir fark bulunuyor. Son 120 yıl içerisinde hiç görülmemiş bir durum bu. Grafikten izliyorsunuz. Siyah renkli platin daima sarı renkli altından daha değerli durumdaydı. Belki aynı gerçekleşme tekrar yaşanmayabilir. Ancak aradaki bu büyük fark da hiç normal bir durummuş gibi durmuyor. Bunu 1981 yılından itibaren oluşturulmuş altın platin oranı grafiğinde de izleyebiliyoruz. 2000-2010 arası dönemde platin ortalama 2.30 kat daha değerliydi. 22 Nisan tarihinde ise altın platinden 3.60 kat daha değerli bir seviyeye yükseldi. Günümüzde ortalamalar itibariyle altın platin oranında 2.58 değerinde bulunuyoruz. İşte ben bu sene sonuna kadar ya da 2026'nın ilk ayları itibariyle 2.00 değerinin altına inilmesinin doğal bir gelişme olacağı düşüncesindeyim. Altın platin oranında 22 Nisan'daki 3.60 seviyesinden 18 Temmuz itibariyle 2.25 seviyesine inilmişti. Daha sonra burada FED faizinin açıklandığı 17 Eylül itibariyle 2.70 değeri görüldü. İşte buradan yeni bir gerileme hamlesine başlanabilir kanısındayım. Tüm diğer değerli metaller arasında en yüksek şansı platine vermemin bir diğer nedeni platine yönelik üretim açıklarının 2025 senesi sonuna kadar devam edeceği öngörüsü. Böyle bir gelişme hem platinin piyasa fiyatını yükseltebilecek hem de maliyeti yüksek madenlerin devreye alınması olasılığını güçlendirecektir. Bu maliyeti yüksek madenler devreye girdiğinde elbette platin fiyatı üzerinde ek bir artışa neden olacaklardır. Platine yönelik otomotiv talebi sabit olmakla birlikte mücevherat talebinde son 2 yıldır önemli artışlar var. Ayrıca diğer sanayi unsurlarından gelen talep de artış eğiliminde. İlerleyen yıllarda özellikle hidrojen enerjisi talebinin çok yükseleceği değerlendiriliyor. 2030 yılına dönük 900 kilo ons yani 28 tonluk bir tahmin var burada. Son olarak platine yönelik yatırım talebindeki gelişmeleri değerlendirelim. Bu kalem 2008 yılından günümüze kadar çok gerilemişti. Sıfır, hatta sıfırın altına inmişti. Ancak önceki 2 yıl özellikle Çin'den ve ETF'lerden gelen taleple birlikte platin yatırımı büyümeye başladı. Bu gelişme platin talebinin üretim rakamlarını geçmesinde ve 31 tonluk açık doğmasında etkili oldu. Yerüstü stoklarda da bu nedenle önemli gerilemeler yaşandığı izleniyor. İşte tüm bu yorumları yapmamıza neden olan tablo şu anda karşınızda bulunuyor.